Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Yogbox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> diğer bölümden bu bölüme ne değişti? Çok şey değişti. Niye çok şey değişti? Bazı videolar silindi. Yanlışlıkla olursa da silindi. Yani buralara bayağı bir şeyler yapmıştım ama silindi dediğim gibi. Buralara builder falan yaptım. Şuraya şeker kamışı tarlası yaptım. Buraya belediye binasını yaptım mı acaba bilmiyorum ama galiba yapmadım.
I serve with pleasure.
Buraya son level yaptım. İşte görmediniz hep buraları. Yürü git. Yürü git. Aa! Şu kaplumbağalar kadar var ya. Ha var var. İşte burayı kapattım. Sonra şeyden de belli zaten, şu yeşilimsi olanlar suyun alt üstünde olanlar. Çoğunlukla. Sen ne yapıyorsun abi? Oh. Oo. Bayağı odun bulmuş fakat ne istiyorsun lan? Bir de şunu buldum. Böyle. Bunları nereden buldum? Kuleden buldum. Gördüğünüz gibi uça uça gidebiliyorum. Çok ah. Evet, güzel bir yapıt olmuş. Şu ne olduğunu hala ben de anlamadım. Şu maden çok iyi kazıyor. Göstermek gerekirse şöyle.
I serve with pleasure.
Şuradan. Kardeş dur. Oh. Şunun gibi patlatarak kazıyor. Michael Tyler. Neredesin ha? Oha abi yavaş dur. Sen misin abi? Evet. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun abi? Ah. Need a torch dedi. Tamam, ben sana getireceğim. Aa, burada ne saçma bir şey yapmışsınız ya. Çok saçma ya. Ne oldu lan ona? Allah aşkına ne oluyor ya? Sen o şunları bir alalım abi. Adamsın. Tamam, sizin malzemeleriniz var o zaman. Bu da derbeder çalışıp duruyor. Sonra şu da bunu da biliyorsunuz, daha önceden yapmıştım da. Bu da ağaç keserken aynı Dynamic gibi birkaç tane birden pıtı pıtı indiriyor. Şimdi şunları şuraya bırakalım. Hatta şunları da bırakalım.
Bunları şuraya. Tamam. Bir uyuyalım. Şimdi ne yapacağız? <clears throat> İyice bir kentleşme olsun. Yerlere yol çekeceğiz. Mesela şuraya bir tane, aslında var ya şurası çok boş kaldı ya. Şuraya bir tane daha ev yapabilirim ama benim evle bu sefer çok dip dip olacak diye korkuyorum. Şu ortaya bir tane şey yapacağım ben. Ne denir ona?
Not good enough, eh?
<clears throat> Ne ittiriyor lan arkadan beni, bir şey ittirdi. Ne alıyorsun abi? Tamam al. Feda olsun sana. Şuradan bana 3, 4, 5, 6. 7 tane aldık ama. Tamam. Crafting burada. Yok böyle değildi. Nasıl dur? Böyle evet. Tamam. Şimdi. Aa, dur. Heh. Oha. Alışamadım ben buna. Bu da <laughs> niye bu cam yapmıştım ben evin üstüne. Herhalde bunlardan böyle oldu ya cam. Ya da havaya koyunca böyle oluyor, bilmiyorum. İkisinden biri. Bunlar boş chestler. Ne yapacaktım ben kovayla şimdi? Bana bir cobblestone değil de normal taş var mı abi? Ulan hemen mi sömürdünüz ya? Bu kadar olur. Hemen gömmüş adama bak. İyi. Kaç tane oldu? 2.64'lük çıkar. Şimdi şu crafting bu bölüm şey yapalım. Abi konuşamıyorum ya. Tamam. Kanka al onu. Al onu, al onu kimse gelmeden ha. Bu bölüm buraya bir şey yapalım. Belki bölüm ya da diğer bölüm şeye gideceğiz.
I get to build it again?
Keşif yapacağız biraz. Kulelere mulelere dağıtmaya gideceğiz kulelere. Evet. Direkt zaten şeylerin sesi gelmeye başladı. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ha geliyor iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hay anan. Ha, şimdi ha.
Çok saçma bir şey oldu ama. Umarım doğru yapıyorumdur. Değil mi yani bu? Ana su var değil mi bunun altında? İyi. Düşün lan buraya. Tamam. Oha abi yavaş ol.
I get to build it again?
Botlar da ne güzel abi ya. Canı da gitmiyor ha. Şimdi. Ah. Ya bu meşale son yapalım abi. <laughs> Hiç canım çekmiyor şuraya. Meşale diyorum bak. Şu blokları buraya bırak. Bu da maden sayılır ya. Şunları da bırak abi. Şunu da bırak. Şunu al. Şunu da al. Şunları bırak. Aynen kanka şimdi. Keşif zamanı. Siz buraları bir halledin. Bakayım yapmış mısınız? Bunun üstü niye olmuyor? Bak buna ayar oldum ben. Wow. Oh. Burada şeker kamışları var. Onun için de bir sistem yapabilirim ya. Ananın. Oğlum öleceğim lan. Vallahi gidiyorum. Ne kastı lan. Heh. Ama çok zevkli ya. Hexxit'te de vardı bu. Oğlum. Senin ben. Gel gel. Neredesin? Gel. Öleceğim şimdi, göreceksin. Atım. Ata binebiliyor mu abi? Ne olur. At. At. At avrat. Her neyse şuradan biraz ağaç kasalım. Ne de güzel saçların var. Ohu. Şimdiden iki ağaç kestik. İkisi de şey çıktı valla. Ya bundan nasıl çıktı? Bir tane elma çıksın, acıktım ya. Yemek almayı unuttum. Şimdi bir kule yapma çabalarındayım ama. Dur, neyle bakıyorduk ona ya? M değildi. Tam mıydı? Evet. Şu tarafta benim bildiğim bir kule var. Abi koşamıyorum, lanet olsun. Oha. Niye bıraktın oğlum bunları, alsana ya. Manyak. Can sıkıntısından koydum.
Bir yer yaptım. Aha aha lan lan lan.
I serve with pleasure.
Pardon abi. Lan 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 gel buraya. Buraya gel. Bana bak bana.
It's your gold.
Hah. Halkıma zarar vereni öldürürüm. Tamam. Abi direkt ben içeri dalıyorum. Bundan yeter mi ki? Ah. Abi donma. Abi şuraya çık. Bir dakika abi. Şuraya çık. Tamam. Şimdi ha. Burada niye kimse yok? Ananın. Anan ya. Aa. Güzel. Bak bu sistem olabilir ha. Tamam bu sistem ne yapacağız? Ne var burada? Oğlum niye kimse yok burada? Çok pis ağır oldum ha. Niye kimse yok burada? Allah Allah. Malı bindi bura. Ah. Anan. Ay. Darmadağın ettim yemin ediyorum. Oh. Abi ne saçma bir yapıt yapmışlar buraya ya. Bu kadar saçma bir yapıt görmedim hayatımda ben. Yık buraları yık. Bu ne lan? Enderman. Patlat patlat. Daha nereye? Anan. Nereye düştüm? Ha, demek ki böyle gideceğiz ya. Bir inelim aşağı o zaman. Bunun meşale yok mu ya? Almadık meşale bak. Görüyor musun? Karanlık karanlık olacak böyle. Daha iniyor mu bu? Vay şef vay. Ben durdum şey olunca. İbişe bak ibişe. Al.
Bunun sonunda bir şey olmazsa çok döverim yalnız ha. Abi. Oo! Abi bu ne ya? Ne saçma bir yer bura. Vallahi çok saçma. Yapacağın yola. Ne kadar saçma bir yapıt ya. Çok seviyorum şöyle patlatmayı. The point and quiet. Abi. Selam selam. Öldü mü? Ölmüş vallahi. Abi siz neredeydiniz ya? Anam. Anam. Anam anam. Elim havada öldüm ya. Ne yaptınız buraya ya? Bitmedi mi bu hala ya? Vallahi. Ne ihtiyacın var ne? Ne? 246 taş. Bir de bu elindeki olanlarmış galiba, değil mi? Öyle bir şey. Bu ne lan? Madenci mi bu? He, herkes evine gidiyor. Hayır. Çalışacaksınız. Herkes çalışacak. Evine gitmek yok bu saatten sonra. Niye kesmiyorsun lan? Ha. <laughs> Çok güzel lan bu. Çok iyiymiş. Abi bu niye kesmiyor? Öküz gibi yavaş kesiyor bunu. Sen ne yapıyorsun?
I serve with pleasure.
O daha hızlı kesiyor lan. Vallahi. Her neyse.
I'll take care of it.
Yuhuu, çok güzelmiş lan. Allah'tan böyle bir şey çıkmış. Aha. Allah'ım şu Skype'da şeyin ortasına geliyorlar ya, hiç sevmiyorum. Aa! Başka bir biyoma gitmiyorum. Hı! Biz öleceğiz böyle böyle gide gide. Abi ne yaptınız orayı size? Şeker kamışlarını da toplayalım da. Cumba.
O. Lan! Abi dur. Ha. Yeter ama ya. Anlaştık anlaştık bizi nereye kadar sevgililer bize bakmadan. Aa. O ne lan? Dur. Tam da duşa girerken video çekiyorum var ya. İyi, arkası tamamlıyorsanız iyi. Hala çalışıyorsunuz, ben onu merak ediyorum. Çalışmıyorsanız biriniz öleceksiniz. Bu ne kanka, benim bana Paşazade bir yol mu yaptı? Vallahi yatak yapmış kendine. Tam şerefsizsin oğlum sen. Oğlum bu ne ya? Allah'ım ya, ne kadar saçma bir ev ya. Belediye binası, özür diliyorum. Patlatacağım şimdi, burada olacak. Şömine midir nedir, o da saçma sapan bir şey yapıyor. Al şey aramışlarını da koyayım. Al. Al buradan alırsın. Şunu da giy. Şimdi daha ne yapacağız ben onu anlamadım. Double it. Ne istiyorsun abi, ne istiyorsun? Şeker kamışın var ya, öküz gibi şeker kamışım var. Lan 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 lan. Kim öldü? Kim öldü? Lan.